Merhaba, ben Doçent Doktor Osman Abalı. Hayat ve insan için el ele diyor. Bugünkü konumuza başlıyoruz. Depresyon ve baş etme yolları. Özellikle günümüzde en fazla satılan ilaçlardan bir tanesi de antidepresanlar. Ve maalesef modern hayat insana mutluluk yerine bazı yönlerle mutsuzluk verebiliyor. Depresyon giderek artan bir hastalık ve etkilediği kişinin günlük hayatını, aile hayatını, çalışma hayatını tamamen baskılayan milyonlarca dolar ekonomiye zarar veren önemli bir problem. Tabi sadece ekonomiye zarar vermiyor. Kişinin günlük hayatındaki alışkanlıklarına, gidişatına, ilişkilerine ve sosyal ortamına da zarar veriyor. Peki belli başlı adımlarla nasıl depresyonla baş edebiliriz? Nasıl aktif olabilir ve bu durumdan çıkabiliriz? Depresyondan koruyucu faktörler nelerdir? Yapılan çalışmalarda özellikle aile bağlarının bu konuda koruyucu bir faktör olduğunu vurgulamakta. Kişinin aile bağları onu sosyal bir ortamda tutmakta, belli bir düzende tutmakta ve buna bağlı olarak da mutluluk oranının düşmesine engel olmaktadır. Dolayısıyla güçlü aile bağlarının her bireyin sahip olması gereken önemli bir özellik olarak vurgulamaktayız. İkinci olarak günlük fiziksel egzersiz. Kas hareket sistemi ne kadar çok çalışırsa beynimize o kadar fazla oksijen ve enerji gitmekte ve beyindeki özellikle mutluluk hormonu da dahil olmak üzere birçok sistem aktif olmaktadır. Pasif hayat, pasiflik ve tembellik maalesef kişiyi mutsuzlaştırmakta ve buna bağlı olarak da giderek duygu durumunun baskılanmasına sebebiyet vermektedir. Çalışma ve meşguliyet, boş kalmak, yalnızlık kişideki algıyı değiştirir ve buna bağlı olarak da mutsuzluğu artırır. Ne kadar çok meşgul olursak, ne kadar çok doğru meşguliyete sahip olursak mutluluğumuz da o kadar artar. Doğru meşguliyet derken aşırı derecede görsel uyaranların olduğu, aşırı ekran bağımlılığının olduğu meşguliyetler kişiyi mutsuzlaştırır. Daha çok sosyal aktivite, daha çok faydalı aktiviteler daha çok mutluluk kaynağı sağlar. Burada sosyal aktivitelerimizi ona göre şekillendirmek zorundayız. Ve yalnızlıktan uzak kalıp daha çok çevre edinmeli, belli sanat kurslarına, spor kurslarına gidebilmeliyiz. Şehir hayatında kalabalıklar içerisinde yalnız kalmamalıyız. Sosyal aktiviteler kişinin duygu durumunu destekler, üretkenliğini artırır ve iletişim becerisini canlı tuttuğu için mutsuzluktan uzaklaştırır. Savunma mekanizmalarımızı doğru şekillendirmeliyiz. Özellikle depresif savunma mekanizmalarından kaçınmalıyız. Negatif konuşmalardan uzak durmalıyız. Sürekli pozitife odaklanmalı ve elimizdeki imkanlarla fark etmeyi ve farkındalık kazanmayı öğrenmeliyiz. Aksi takdirde negatife odaklanırsak belli bir süre sonra duygularımız da Mutsuzluk şeklinde değişmekte ve kişi negatifle birlikte giderek mutsuzlaşmaktadır. Pozitife odaklanma, olanı fark edebilme, sürekli olumlu konuşma ve olumlu söylemler düşünce yapısında olumlu hale getirip duygularda daha mutlu hale getirir. Zihinsel aktiviteler, okumak, düşünmek, çalışmak çok çok önemli. Çünkü zihin tembelliği mutsuzlukta çok önemli faktörlerden bir tanesi. Beyin aktif olursa doğru düşünme, doğru yargılama ve kendini güçlendirecek bazı sistemlere daha kolay ulaşma şeklinde sonuç veriyor. Ama zihin tembelliği özellikle duygusal baskılanmayla birlikte kişide daha derin mutsuzluklara sebebiyet veriyor. Beslenme tarzı ve belli başlı bitki çaylarında oluşan uyaranlar beyni uyarmakta ve buna bağlı olarak da zihnin daha aktif çalışmasına ve mutluluğun artmasına sebebiyet vermekte. Serotonin içeren gıdaları daha fazla alabiliriz. Bu konuda özellikle beslenmeyle birlikte mutluluk artışında da farklılık olmakta. Bağımlılıklar insanı başlangıçta mutlu eder, sonrasında mutsuzlaşır. Özellikle kronik bağımlılıklardan kaçınmalı ve bağımlılık yapıcı maddelerden uzak durmalıyız. Herhangi bir bağımlılık yapıcı madde başlangıçta kişinin ödül sistemini çalıştırır, pozitif bir enerji verir ama daha sonrasında kişiyi ödül sistemini yok ederek ciddi derecede depresyona, mutsuzluğa sevk edebilir. Yeniden çerçeveleme, günlük hayatımızı, ilişkilerimizi, çalışma şeklimizi silip yeniden bir planlama yapma, yeniden çerçeveleme çok çok önemli. Algılarımızı değiştirmeli, farkındalığımızı oluşturmalı ve buna bağlı olarak da günlük hayatımızı bize enerji verecek pozitif hale getirmek zorundayız. Aksi takdirde negatif döngü devam edecek ve giderek o negatif döngü bizi pasifleştirecek, yavaşlatacak ve mutsuzlaştıracaktır. Günlük hayatta bunları yaptığımızda halen depresif süreçten kurtulamıyor isek mutlaka ve mutlaka bir uzman desteği almalı ve buna bağlı olarak ilaç tedavisi, psikoterapi dahil her türlü yolu denemeliyiz. Çünkü depresyon kronikleşirse kişiden çok şey götüren, çok şey kaybettiren önemli bir problemdir. Hepiniz sağlıcakla kalın.